Karabük Demir Çelik fabrikalarında temelinin atıldığı üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi tarihinin anısına üç Nisan kutlamaları başladı. Demir Çelik Kilisesi önünden kortej yürüyüşüyle başlayan etkinlik Yenişehir Atatürk Anıtı'na kadar devam etti. Karabük Valisi Mustafa Yavuz tarafından üç Nisan Kutlama Komitesi adına Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Gerçekleştirilen programa Karabük Valisi Mustafa Yavuz, AK Parti Karabük Milletvekilleri Cem Şahin ve Ali Keskin Kılıç, Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya, Karabük Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Rakıp Karakaş, Cumhuriyet Başsavcısı Selçuk Akman, siyasi parti temsilcileri, S T K temsilcileri, Kardemir yöneticileri ve çalışanları, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.
Depreme rağmen biz kadınlarımızla birlikte
Programda konuşan Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya üç Nisan'ın önemine değinerek şunları söyledi.
Yeni Cumhuriyetimizi iktisadi ve ekonomik anlamda güçlendirip Cumhuriyet'in inşasında başrol oynamıştır. Demir çelik fabrikaları çelik üretiminin yanı sıra ülkenin her kesiminden gelen insanları kurduğu sosyal tesisler, sinema, spor kulüpleri gibi kurumlarla kent kültürüne adapte etmiş, geleceğin Karabük'ünün temellerini o günden atmıştır.
Karabük Valisi Mustafa Yavuz ise üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi Cumhuriyetimizin genç ve dinamik yapısının sanayinin gücüyle şekillenmeye başladığı insan emeği ve alın terinin demirle buluştuğu tarihsel dönüm noktasıdır. Çeltik tarlalarındaki toprağın Kardemir'in ilk üretim alanına dönüşmesi yalnızca Karabük'ün değil ülkemizin ekonomik kalkınma yolunda attığı ilk adımlardan olmuştur ifadesini kullandı.
üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi Cumhuriyetimizin genç ve dinamik yapısının sanayinin gücüyle şekillenmeye başladığı, insan emeği ve alın terinin demirle buluştuğu tarihsel bir dönüm noktasıdır. Çeltik tarlalarındaki toprağın Kardemir'in ilk üretim alanına dönüşmesi yalnızca Karabük'ümüzün değil, ülkemizin ekonomik kalkınma yolunda attığı ilk adımlardan birisi olmuştur. Bugün Karabük'ün her başarısının temelleri üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi'de atılan bu büyük hamleyle başlamıştır.
Konuşmaların ardından folklor gösterisi yapılırken el sanatları standının açılışı da protokol üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi.
Nar diye, nasıl vereceğim Veli agama yar diye.
Tepside tepsi pırasa, ufacıcık yaprağına kar yağsa. Nasıl çıkacağım eli adamın yanına? Hey, aman aman Ayşe nar diye.